Adam yüz ellinci kez dirildiğinde sonunda son savaş alanına ulaşmıştı. Kılıçlı kız onu bekliyordu ama her seferinde tek bir hamlede onun kafasını uçuruyordu. Kazanmakta kararlı olan adam bir Çinli kılıç ustasını buldu ve onun öğrencisi oldu. yüz elli sekizinci dirilişinde çıplak elleriyle kılıç dövüşü eğitimi almaya başladılar. İlk başlarda usta onu fena halde dövüyordu. Vücudu morluklarla kaplıydı. yüz altmış birinci dirilişinde sağlam bir temel atmıştı. Tahta sopalarla kılıç dövüşüne geçtiler ama hala ustasına karşı koyamıyordu. Ustasının sabırlı rehberliği sayesinde yavaş yavaş kılıç ustalığının özünü kavradı ve sonunda tahta kılıç kullanmasına izin verildi. yüz yetmiş dördüncü dirilişinde ustasıyla birkaç hamle takas edebiliyordu. yüz doksan sekizinci dirilişinde ise gerçek kılıçlarla düello yapacak kadar yetenekliydi. yedi hamle sonunda ustasını yendi. Kılıç becerileri zirveye ulaştığında saygıyla ustasına eğildi. Ardından tekrar son savaş alanına döndü. Bu sefer silahını bıraktı ve duvardan bir kılıç aldı. Kılıçlı kız ona atıldı ama adam yerinden kıpırdamadı. Sadece iki zarif kılıç darbesiyle kızın saçından bir parça kesti. Artık tek eliyle kılıç kullanabiliyordu. Kılıç ustalığının zirvesine ulaşmıştı. Kılıcı elinden alınsa bile hemen başka bir kılıç kapıyor ve kılıçlı kızı yeniyordu. Artık sadece son patron kalmıştı. dört yüz kiloluk bir koruma, son savunma hattı. Ama adam kılıcını doğrudan korumanın alnına sapladı. Yaşlı patron zaten iyi dövüşemiyordu. Bu yüzden kolayca etkisiz hale getirildi. Tam o anda yaşlı patron adamın neden bu kadar güçlü hale geldiğini fark etti. Her şey adamın eski eşinin patronun dünyayı yöneten yeniden başlatma sistemini onun üzerinde kullanmasıyla başlamıştı. Çaresiz kalan yaşlı patron adamın oğlunu öldürmeleri için suikastçılar gönderdi. Bunu duyan adam patronu anında öldürdü ve çocuğunu kurtarmak için koştu. Ama çok geçti. Suikastçılar oğlunu çoktan öldürmüştü. Adam yere çöktü, umutsuzluk içinde. O sırada aşırı yüklenmiş yeniden başlatma sistemi büyük bir patlama yarattı ve tüm şehir yok oldu. Adam bir kez daha zaman döngüsüne atıldı. Bu kez tamamen kırılmıştı. Pes etti. İlk suikastçının onu öldürmesine hiçbir direnç göstermeden izin verdi. Yine tekrar ve tekrar kaç kez öldüğünü saymayı bile unuttu. Sonra bir anda karar verdi. Bir kez daha deneyecekti. O anı yakalayarak bir uçağa atladı ve pilotu düşman üssüne uçmaya zorladı. Saat tam yedi onda üssü bastı. yedi on ikide tüm suikastçıları Gatling tüfeğiyle öldürmüştü. İki dakika sonra kalan muhafızları da temizleyip yaşlı patrona ulaştı. Bu kez eski karısına zarar vermeden önce. Bu sefer adam kazandı. Eski karısını kurtardı. Yaşlı patronu yendi. Dünyayı kurtardı. Ama her şey hala bitmemişti. Yeniden başlatma makinesi hala patlamaya ayarlıydı. Onu durdurmak için adamın makineyle birleşmesi gerekiyordu. İçeri adım attıktan sonra ne olacağını bilmiyordu. Ama sevdiği insanlar için tereddüt etmedi. Arkasına bile bakmadan makinenin içine yürüdü.